Neden yaşadığınızı hiç düşündünüz mü?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları halihazırda perde açan oyunlarından toplumsal cinsiyet eşitliği mücadelesine dikkat çeken üç oyununu ücretsiz olarak buluşturacak. Bu oyunlar farklı kadın hikayeleri anlatıyor ama bu anlattıkları farklı kadın hikayeleri sıklıkla benzer acılarla birbirine bağlanıyor. Müze Gazhane'de, Büyük Sahnede Melek adlı oyun, Harbiye Muhsin Ertuğrul'da Hayat Der Gülümserim ve Fatih Reşat Nuri sahnesinde de Çın Sabah'ta adlı kadın hikayelerini merkezine alan oyunlarımızı İstanbullularla buluşturmaktan mutluyuz.
Ardında bıraktığı hayat onun her şeyi.
Melek ve Hayat Der Gülümserim sanatçı kadınların hikayeleri. Hayat Der Gülümserim yıllarca olağanüstü kadın karakterlere hayat veren bir oyuncunun sahneye veda edişi üzerinden pek çok farklı kadın hikayesini anlattığı bir oyun. Melek ise aktrist Melek Kobra'nın günlüklerinden yola çıkarak yazılmış bir oyun. Çın Sabah'ta ise iki farklı kadının birbirleriyle kurdukları ilişki üzerinden, dayanışma üzerinden ve birbirlerinin hikayeleri üzerinden aslında kadınların dayanışmayla güçlü durabileceğine dair bir hikaye. İ B B Kültür Daire Başkanlığı her özel günü olduğu gibi Kadınlar Günü'nde pek çok etkinlikle kutluyor. İstanbul öyküsünü kadınlarla yazacak mottosu altında planladığımız bu etkinlikler her zaman gibi kültür merkezlerimizde kadın hikayelerinin anlatıldığı oyunlar, sinema filmleri, konserlerle başlıyor. İstanbullulara hem sekiz Mart dolayısıyla ücretsiz gösterim yapacağımız bu oyunlara hem sekiz Mart'ta hem de sezon içerisinde mutlaka buluşmalarını öneririm.